En korkuncunu açıyorum ki e, şey olsun. E, size de bir gaz olsun. Bana da bir güveniniz artsın bu konuda. En korkunç videom geldi abi. Ses yok mu aşkolar? Başı alayım o zaman. O zaman bir başı alayım arkadaşlar ses yoksa. Aşkolar.
Biri mi var?
Yemin ediyorum orada biri var. Bak değişik değişik şeyler bulup duruyorsun.
Kanka bu ne ipi sence?
Büyü müyü bulacaksın.
Parotlar oyunda açacağım parotları.
Sonra bize bulaşacak. Özgür neredesin ya? Ya Özgür saçmalama ya.
Biri mi var?
Ya bak polise haber verelim bak.
Bence polisi... İyi de burada böyle bir şeyden daha doğal ne olabilir ki? Bakın.
Çok kötü bir şey ya.
Alalım mı? O neydi? O neydi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Gamze Karta var ve sizinle beraber gece gizlice mezarlıkta kalmaya çalışacağız.
Niye beni böyle video içeriden?
Çünkü tek başıma olursam korkarım diye Gamze.
Tek girseydin.
Hadi içeri girelim. Gelin.
Bak ne yazıyor. Bizi hatırlayın çünkü biz de yaşadık, sevdik ve güldük. Bir gün
Oğlum çok ağır la. Giriş bu ne?
biz de öleceğiz ve burada olacağız.
Bu arada bir mezarlıkta ağlayan kız vardı. Orası burası mı?
O video cringe mi kanka? Video gerçekten cringe mi? Nasıl ya?
Evet.
Burası mı?
Evet.
Mezarlıkta ağlayan sonra ayakları olmayan kız.
Evet. Girmeyelim. Ama
Baksana oğlum mizah falan var. Ne cringe'e?
çok karanlık, emin misin?
Çok sessiz olmalıyız. Bekçi falan gelirse bizi buradan dışarı atar. Hadi gelin.
Şu an bekçi gelse arkamızdan altımıza sıçarız biliyorsun değil mi?
Ha.
Evet.
Oğlum hasta mısınız siz?
Bu kadar yeterli.
Laf yapmayacaksınız.
Dahası beni aşar.
Şakalar, komiklikler.
Paşa paşa cringe olacaksınız oğlum.
Dahası beni aşar babacığım.
Paşa paşa beraber cringe olacağız. Bu kadar. En korkunç videom da bu birader.
Hadi gel. Zaten buralar aydınlık. Burada bir şey olmaz.
Ama ileriye bakar mısın?
Buse Dal.
Oraya gideceğiz. Birazdan onun içine gireceğiz.
Eyvallah babacım. Eyvallah. Rüyel.
Ay kapı çok kötü kapanıyor.
Kesene bereket.
Oha şurada kocaman bir mezarlık var.
Bu
Gel oraya
Soramazsın'ın yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz.
arada merak etme.
Sedat bir pezevenk.
bakalım.
Bak bütün mezarlıklardan çok farklı. Neden burasını böyle yapmışlar acaba?
Ada ada arkadaşlar.
Sokak sokak.
Bence buraya gidelim mi?
Nereye?
Ya da buraya.
Ay, ses gel.
Ay ay ses.
Ses.
Bir şey var. Bir şey var.
Kuşlar mı?
Yemin ederim bir şey var. Orada bir şey hareket.
Ağaçlarda.
Bak bak.
Bu mezarlıkların hakkı yeniyor birader. Niye bir şey olsun abi mezarlıkta ya? Şu mezarlıkta şu oldu bu oldu mezarlıkta kaldık. Mezarlıkta ne olabilir birader ya?
Kuşmuş ya.
Hakkı yeniyor oğlum la.
Ay ben çok korktum ya. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tamam saçmalama.
Kuşa bu kadar korktuk.
Bu kadar korkamayız.
Şu an birisi...
Bir şey yok. Sadece kuştu, tamam mı?
Ya içeride bir şey varsa?
Ama ben şu mezarlığı çok merak ettim.
Sen önden
Abi ileride Katya bir aşkoya dönüşürse çok çok moralim bozulur ya.
git.
Hayır, sen önden git.
Sen önden git. Ben önden gidemem.
Sen önden git.
Bence oraya gitmeyelim. Ben oradan çok korkuyorum. Buraya gidelim.
Bu bir aile mezarlığı. Bu arada bu video içerisinde yanlışlıkla mezarlığın ismine falan denk gelirseniz hiçbir mezarlıktaki ismi okumamaya çalışın. Çünkü
Nasıl yani
Ben
mezarlıktaki isimleri
sonuna kadar izleyip olayları çözmelerine
okuyorum.
Bir dakika bir dakika la dur dur lore verecek galiba, dinleyin.
yardım etmeyecek miyiz?
okumak ömrü kısaltır diye bir rivayet var ama doğru mu değil mi bilmiyorum.
Ben şimdi okuyorum. Ben o zaman çıkacağım.
Siz
Ne? Siktir lan, öyle rivayet mi olur amına koyayım?
olduğunca okumamaya çalışın, olur mu?
Bir şey söyleyeceğim. O zaman ben çıkayım. Ben hepsini okuyorum
Mezarlıkların ismini okursanız ömrünüz kısalırmış abi.
istemsiz direkt.
Hayır, okuma.
Dua edelim. Gel Allah için.
Burada önce kalabileceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor ama buralarda nerede kalabiliriz bilmiyorum.
Sabaha kadar burada kalacağız arkadaşlar. Dua ediyorum.
Burada da var.
Gelir misin?
Kanka kafamız açık. Bir şey olur mu?
Ama sonuçta buraya girdik.
Tamam.
Bence bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim. İsim okuyunca ne oluyordu?
Beşinci yıl kutlu olsun canım.
İnsanın ömründen ömür kısalıyormuş.
Seviyorum seni.
Öyle bir rivayet duymuştum.
Eyvallah Emrem, hoş gelmişsin.
Siz de internetten araştırabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Sabaha kadar burada ne yapacağız?
Aa bak burada ses geldi. Bence buradaki mezarlıkta bu şekilde birbirimize doğru yaslanıp uyuyabiliriz bu şekilde.
Bence, bence biz burada uyuyalım.
Hem de kapıya doğru yakın olduğu için eğer birisi gelirse, bir şey olursa direkt kaçarız.
Bence burada uyuyalım.
En yakını burası, evet.
Oğlum kızın dudaklar ne ya?
Ben senin dizine, sen benim üstüme. <laughs>
Sen burada uyu, ben de şu taraftakinde uyuyayım.
Hayır saçmalama, deli misin? Deli misin? Ayrı ayrı nasıl uyuyacağız? Bir şey olursa hayır, ben bir şey söyleyeceğim.
Ayrı ayrı. Tamam, çok yakınız ben.
Ben çok korkuyorum.
Sen burada uyu, ben de burada uyuyayım.
Sen korkmuyor musun?
Korkuyorum ama çok da fazla korkmuyorum. Çünkü sonuçta yani canlı değiller sonuçta.
Ben en son böyle bir şey yaptığımda çok kötü olmuştu. Ses geldi. Gerçekten bak.
Hayır, ses falan gelmedi. Boş ver, gel. Hadi aşağıya doğru inelim birazcık daha. Şu ara tarafları falan girelim. Ay tamam. Tamam, kuş.
Ya harbiden başınıza bir şey
Korkuyorsun bak, korkuyorsun, gördün mü?
Ama ben de kork...
gelse ya. O zaman o zaman iyi bir video olur ya.
Korkmuyormuş gibi davranıyor size ama korkuyor.
Korkuyorum dersem seni daha çok korkuturum diye söylemiyorum.
Korkuyor ya.
Ay şu ağaç ne kadar ürkünç duruyor. Şunlara şu şekilde baksana.
Ge- gece niye herkes, her yer daha kötü?
Korkuyorum aşko.
Normalde baktığım zaman bu şekilde durmuyor ama.
Biri var bak, biri var.
Biri var.
Biri var. Allah için kaçar mısın?
Biri mi taş fırlattı? Bekle, o tarafa doğru değil, yukarı doğru kaçman lazım.
Biri var.
Bir bakalım. Biri mi var?
Kim var?
Biri mi var?
Ya kim yapıyor? Ya saçmalamayın ya.
Bence gidip bakalım. Gel gidip bakalım.
Hayır, niye adamların üstüne gidiyorsun?
Gel gidip bakalım.
Biri mi var?
Biri var orada. Özgür saçmalama.
Aa!
Özgür ben gitmem.
Hayır, hayır, gölgeden öyle duruyor. Bizim gölgelerimizdir.
Burada bir katil var mı aşko?
Ama ışık orada. Ay!
Ya dalga mı geçiyorsun?
Baksana taş hareket ediyor. Taş yuvarlandı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Lütfen çıkalım. Ne olur çıkalım.
Hayır çıkmayalım.
Ne olur çıkalım.
Kolpa.
Ama şurada bir şey var. Bu ne?
Hayat bitti Samsun yolunda elektrikleriyle kucaklaşacağım.
Ha, yaprakmış. <laughs> Kağıt ver sandım.
Şu an her şeyden o kadar şüpheleniyorum ki burada sabaha kadar ne yapacağız bilmiyorum. Biraz daha gidelim mi?
Bu arada yanlışlıkla yanlışlıkla mezara basabilirsin.
Ben buradan korkuyorum. Ne olur gel. Hayır, oralara girme.
Girelim gel.
Dikkat et o zaman bastığın yerlere, tamam mı?
Basmazsın la yanlışlıkla mezara amık.
Tamam.
Dikkat et.
Çünkü bu taraftan ses geldi.
Ay bak.
Iıı, sülük.
Bak. Mezarlıkta bir sürü sülük var. Çok kötü.
Korku gecesi dendi keyifler yerine geldi Sadullahi Rabbil Alemin.
Bu şeyler ne anlama geliyor şu şekiller? Galiba içerisinde su doluyor yağmur yağdığında ve kuşlar mı içiyor?
Biliyorsanız yorumlara yazın ama orada sanki kırmızı kırmızı bir şeyler var
Sülük.
Aa, baksana sanki kan var.
bak. Onun içinde
Abi kızların survival skill zero ya. İnanılmaz sıfır yani abi. İnşallah bir kıyamet falan gelmez başımıza yani. Bu insanların hali ne olacak yoksa ya.
beş aydır otuz bir kutluyorum am.
Aa!
yemin ediyorum orada biri var. Gerçekten.
<laughs> Hepsi yüz amına.
Hayır, biri olsaydı bize seslenirdi. Birisi mi var?
Aşk P
Bunun içinde de kan var.
Olabilir bu arada.
K.
Zanyar
Bu arada
Bunun
eyvallah.
gerçekten olabilir.
bir şey söyleyeyim, bu mezarlıkta bir şey var. Bak bence gidelim. Hiç normal gelmiyor bana. Hiçbir şey normal değil şu an, kaçalım şuradan.
Eser eyvallah.
Hayır, bence buna bakmamız lazım. Niye kırmızı bu? Baksanıza. Burayı göstermemiz lazım.
Kan, gerçekten kan.
Gelin arkadaşlar.
Ne kanı la?
Gerçekten Gamze bir şey fark etti. Niye böyle acaba?
Bence gidelim. Özgür hala duruyorsun. İzleyenler diyecek ki bunlar gerizekalı mı?
Ama biz bunun için buraya gelmedik mi?
Sabaha kadar kalacağız Özgür sonuçta. Yapacak bir şey yok.
Aşko.
Çağırdın beni, ben de kabul ettim.
O ne la chat bu arada? Harbi o ne la? Kan değildir oğlum.
Gelmedik mi?
Sabaha kadar kalacağız Özgür sonuçta. Yapacak bir şey yok. Çağırdın beni, ben de kabul ettim.
Bu arada korkacağımız hiçbir şey yok yani. Eğer buralarda olan biri varsa ne için gelmiştir? Belki tanıdığı biri vardır mezarlıkta. Ona dua okuyor da olabilir.
Şu an ben burada bir insan görürsem ben ben yaşayan birinden korkmuyorum.
Bu saatte de dua okunabilir yani. Herkes mezarlıktan korkmuyor.
Anla neyden korktuğumu.
Bu ne?
Bu ne ya?
Kanka. Bu ne?
Ne alaka mezarlıkta böyle bir şey?
Bu ne la?
Bir de üstünü taşlarla falan örtmüşler.
Niye böyle çuval gibi? Çuval.
Bunun içinde bir şey var, bir şey saklanıyor.
Bir sürü çuval var.
Bence gidelim.
Hayır, bu bir ceset
Kızın tek diyaloğu bence gidelim üzerine. Harbi korkuyor mu lan bunlar?
olamaz bence. Bu şekilde koyulmaz ki.
Ceset olabilir.
Ama bu şekilde çuval çuval mı?
Belki sabah gelip gömecekler.
Aa!
Öyleyse
Arkadaşlar bu ya estetikten anlayanlar hemen gelsin. Bu kızın nereleri yapılı? Dudak tamam.
Ne seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Dudak tamam.
Doğal seçilimi görevle davet ediyorum.
Her yeri. Harbi her yeri mi la? Oğlum hiç hiç yok la bende bu. Biri beni çok kolay kandırabilir ya. Ben bir dudağı anlıyorum, bir de yerse burunu anlıyorum ya. Çenesi mesela yapılı mı?
şu an.
Gamze beni çok korkutuyorsun.
Öyleyse şu an. Gider. Ben kendim korkuyorum. Seni korkutmuyorum. Gel. Senin yüzünden isim okumamaya
Saçlar doğal ama değil mi aşko?
çalıştıkça isim okuyorum ya.
<laughs> Hayır tamam, sakin ol. Bak önce sakin
Okumamaya çalıştıkça isim okuyorum.
Oğlum bu çene
ol biraz.
Sakin değilim
Seni seviyorum, Sedo.
normal bir çene değil. Bu ne?
Lütfen gel gidelim ne olur.
Sakin ol.
Nereye gidiyorsak gittikçe daha da mezarlığın içine gidiyoruz.
Ay.
Ben de gidelim diyorum. Bir şey söyleyeceğim, oturalım mı? Elim ayağım
Oğlum bu çeneyi nasıl yapıyorlar la?
titriyor gerçekten.
Kanka nereye oturuyorsun? Deli misin?
Allah rızası için. Ya bir şey olmaz buraya.
Baksana burada sanki ağaç varmış da devrilmiş.
Selam aşkolar, bugün babamın arka tarafını çekiyoruz, çok sly olacak tas.
Ve burada ip var bak. Gerçekten. Bak.
Niye böyle şeyler var? Ben
Arkada biri var.
İp var.
çok korkuyorum. Ne olur gelir misin şuraya?
Orada biri var.
Ben çok korkuyorum gerçekten.
Bakın.
Ben niye geldim böyle video? Özgür gel. Bak değişik değişik şeyler bulup duruyorsun.
Kanka bu ne ipi sence?
Büyü müyü bulacaksın. Sonra bize bulaşacak.
Ya ne yapıyor bu mallar diyordur amına koyayım. Vefat etmiş akrabasına dua ederken denk geldiği şeye bak la.
Bak burada daha fazla değişik şeyler var. Gel aşağı doğru inelim.
Tamam.
Ne yapıyor amına koyayım?
Başka şeyler daha buluruz belki.
Esniyor mu abi?
Ama ben çok korkuyorum.
Ama bence şuradaki muşambanın altında net bir şey olabilir. Bence mezarlıkta birini gömmeden önce, yani bir merhumu gömmeden önce morgda bekletiyorlardır. Belki de muşambaların altında
Belki bu mezarlıkta burada yapıyorlardır. Niye muşambanın altında bir şeyler var? Ne, ne olabilir ki başka?
hiçbir fikrim yok. Belki taştır.
O bir, bir sürü bence cesete benziyor.
Ama taş olsa da böyle olmazdı. Bunlar
Kurgu değildir oğlum la. Kurgu olur mu? Ben bu arkadaşların kurgu yapacağını düşünmüyorum çocuklar.
ne? Ay.
Ya!
Onlar ne? Çok korktum. Sanki bir şeyin bacağı gibi.
El arabasının içine bir şey koymuşlar.
Evet, el arabasının içinde bir şey var.
Bence şuradan bir gidebilir miyiz?
Bakın.
Gel. Allah için gel.
Gelin, hayır buna bakmamız gerekiyor.
Ne olursun gel.
Buna bakmamız gerekiyor.
Hayır, niye biz her kötü şeye bakıyoruz ya?
Gelin.
Bak birinin içinden ceset falan çıkacak, sonra görürsün sen.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu kaldırmamız lazım.
Niye Özgür?
Yaklaşın. Siz niye yaklaşmıyorsunuz? Korkuyor musunuz?
Bir şey söyleyeceğim, ben aşırı korkuyorum şu an.
Hayır. Ben ben bu kadar yakındayım.
Sen kaldır o zaman. Sen kaldır.
Ben kaldıracağım.
İyi yayınlar ustam.
Ya bakma ya.
Sen kaldır.
Ya deli misin?
Ne var acaba?
Hayır ben kaldırmam.
Bir bak.
Bak çok pis kokuyor bunun içi. Ne, ne varsa çok pis kokuyor. Normal bir şey kokmuyor.
Ben genel kokusu zannettim.
Ya he amına koyayım, mezarlığın girişinde açık
Bence gidelim. Bak sabaha kadar buradayız
Bak
ceset
zaten.
birinin sanki ayak
bırakıyorlar
Gidelim bir yerde
sesi geliyor.
ya he.
oturalım ve sabah olmasını bekleyelim, tamam mı?
O zaman bu tarafa hiç gitmedik.
Burada zaten bir şeyler bize musallat olacak yani sabaha kadar.
Buraya hiç gitmedik. Bak burası yol. Buradan korkmana gerek yok.
Ay çok korkunç.
Düşüyordum.
Gölgenden korktun değil mi? Gölgenden korktun.
<laughs> Gamze'yi korkutmak istemiyorum. Bu arada sen yiyecek bir şey getirdin mi?
Getirmedim.
Ben de getirmedim. Ne yiyeceğiz?
Biz niye akıl etmedik bunu?
Biz ne yiyeceğiz?
Sabaha kadar buradayız ve ne yiyeceğiz?
Gece bir şey yemeyiz o zaman.
Mezarlığa gelip de yiyecek bir şey bırakan da olmamıştır herhalde. Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım.
Sanki bir şey şuradan şöyle.
Belki böyle bir ağaç vardır.
Bak ayak...
Allah kahretsin, kaçar mısın?
Bir şey devrildi, bir şey devrildi.
Ne olursun kaçar mısın?
Kaç. Dur, dur bekle.
Kaç kaç. Özgür gidelim ne olur yeter. Niye duruyoruz?
Bekle, çok ses çıkardık.
Hayır niye?
Selam kuşum.
Bağırmamamız gerekiyordu.
Özgür niye duruyoruz hala?
Oğlum mezarlığı terörize ediyorlar çığlık atarak ya.
Tamam. Oha şu çok korkunç.
Lütfen gelir misin?
Baksana ağaca bak.
Gel ya, ya şu kıza bir şey der misiniz?
Ağacın şekline bakın. Ağacın şekline bak.
La kızın götünü çekip durmayın ya.
Yazıları okuma. Okuyorum. İsimleri okuma.
Ama ben o yazıyı merak ediyorum.
Kameraman da harbi ekmeğinde lan.
Bak hep yazıları okuduğum için bunlar başımıza geliyor biliyor musun?
Sürekli başımıza evet bir şeyler geliyor.
Her şat kızın götüyle başlıyor ve yükseliyor abi.
Başımıza bugün çok büyük bela gelecek çünkü sürekli yazıları okuyorum ben. Senin yüzünden ama sen okuma dedin diye. Çok korkuyorum.
Uf, her yerden bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Bak madem kalacağız taş kağıt makas oynayalım. Kaybeden tek başına gitsin.
Tamam taş. Sen kaybedersen hayır demek yok.
Ben gitmem.
Tekte.
Ben sen ben ben taş kağıt makasa çok iyiyim.
Hayır yapacağız.
Ben kazanacağıma eminim. Sen gideceksin tek, tamam mı?
Tamam. Tekte yapacağız.
Tamam.
Tek seferde ve oraya gidip ne yapacak?
Çünkü sen beni çok saçma yerlere götürüyorsun o yüzden.
Oraya gidip on saniye bekleyecek.
Tamam.
Taş, Kağıt, makas. Ben kazandım. Koş.
Bu video kaç izlenmiş biliyor musunuz? üç yüz on bir bin bir günde abi. Bu kanalın da bir nokta dört milyon e, abonesi var. Saygılar.
Ay.
Koş. Hadi koş.
Hayır.
Hadi koş Gamze, ilerle ilerle.
Geri gelemezsen.
Şuraya kadar gideceksin.
Geri gelemezsen.
P D P, İker, Enver Paşa, Rayfo Five, Umut Kahraman, eyvallah.
Gelirsin ya, saçmalama. Elveda. Burada insanlar çalışıyorlar. Bekle bekle, gitmeden önce sana o zaman bir kamera verelim. Bu kamerayı sana vereyim.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Belki de başına bir şey gelir. Bir şey olursa videoda olsun, tamam mı?
Tamam. Anne. Ay her yer çok karanlık.
Çok da sikimliydi amına koyayım.
on beş. Ya Özgür, Özgür sen mi yapıyorsun?
Yarramdan sizle mi ilgileneceğim lan ben? <laughs>
Özgür, Özgür. Ya Özgür. Ya önümü göremiyorum ki. Düşeceğim şaka gibi. Özgür neredesin? Özgür neredesin?
Arkadaşlar şimdi Gamze'yi gönderdim. Ben kendim buralarda bir yerlerde saklanacağım. Ben zaten mezarlıklardan o kadar fazla korkmuyorum. Ve biz bütün ekip olarak saklandıktan sonra ışıklarımızı da kapatacağız. Bakalım Gamze ne yapacak? Hadi gel, nereye saklanabiliriz?
Arkadaşımızı şakalıyoruz ha.
Bence şurası iyi.
Kurgu, kolpa.
Hepimiz sığarız. Gelin. Gel çabuk çabuk çabuk. Bence burası çok iyi. Hem buradan onu izleyebiliriz arkadaşlar.
Özgür. Özgür neredesin ya?
<laughs> Şaka kanka.
Ya Özgür saçmalama ya. Ya Özgür Allah için çık, mezarlığın ortasında tek kaldım. Neredesin?
Gidiyor, gelin.
Arkadaşlar aşırı korkuyorum ve her yer kapkaranlık. Özgür. Özgür neredesin ya? Ya Özgür! Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya hayır, burada yapılacak bir şey değil Özgür.
<laughs>
Bu al ya.
Bir şey olmaz.
Al.
Hayır, korkmana gerek yok.
Ama çok korktum ya. Zaten mezarlıktan korkuyorum, bir de saklanıyorsun. Oyun oynayalım diye söylemiştim sana.
Ama bunu sen istedin. Ben de sen ben de sen istediğin şeyi yaptım.
Ama oyun oynayalım dedim ben. Ama sabaha kadar burada kalacağız, oyun oynayalım dedim. Beni korkut demedim ya.
Hadi bence
Orta
Bir daha...
mezarlıkları inceleyelim.
server.
Hayır, bir daha hiçbir yere gidemezsin bırakıp.
Hadi bir daha taş kağıt makas. Bu sefer de seçtiğim bir mezarlık.
Hayır. Sen, bu sefer sen gideceksin. Bu sefer ben kalacağım kameramanla, sen tek gideceksin.
Bir mezarlığı inceleyeceksin, tamam mı?
Nasıl? Kaybeden mi?
Evet.
Ama uzakta tek başına.
Hayır, beraber.
Git. Hayır git.
Birimiz inceleyecek, birimiz duracak sadece.
Yine ben kaybedersem. Bak taş kağıt makas yapacağız, kaybedersen gideceksin.
<laughs> Gidip ne yapacağım?
Çok uzağa gideceksin, mezar inceleyeceğiz dedin, sen dedin.
Tamam. Belki unutmuşsundur diye.
İnşallah ben kaybetmem.
Hadi.
Bu sefer de ben <laughs> kaybedersem.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Allah'ım çok şükür git. Git. Ben, ben tek gitseydim çok korkardım.
Bu tarafa gitsem.
Tamam buraya git. Bak şu an birisi
Tamam.
Oğlum bu ne, beş
gelirse altına sıçarım, birisi
Tamam.
yaşında mı bunlarla?
gelirse birisinin sesini duyacağım.
Tamam, sakin ol.
Vallahi Katya daha dirayetli davranırdı ya.
Sen gider misin? Sen git.
Hayır.
Sen git. Gideceğim dedin. Ama ben tek onunla ne yapacağım biri gelirse.
Ama sen burada kal.
Güzeller var yayın açıyorum
Zaten ses oradan geldi.
Bu ne abi la?
saygıyla sevgiyle hürmetle kuşum.
Iı. Ama ben buradan geçemiyorum.
Ben de geleceğim, bekle. Yok ben burada kalamam, bekle. Bekle.
Gamze.
Ne?
Buradan geçemiyorum. Mezar var burada.
O zaman arkadan gidelim.
Anti-citizen
Gel.
Hadi geri çık.
tekne yollamış, kesene bereket.
Dikkatli, bastığın yerlerde
Ya arkadaşlar,
Bu ne?
mezar
arkadaşlar anlıyorum anlıyorum. Anlıyorum oğlum, anlıyorum. Ama ben tatlı bir cringe olduğunu düşünüyorum bunu.
Amkstellarisini oyna diye bot mu basayım illa? Açık parantez küfür serbest kapalı parantez.
Yani cringe bir şey bu. Aşkoları doğal ortamında izlemek gibi bir şey bu yani.
oluyor. Yaprak.
Yaprak değil.
Yaprak değil mi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bunun anlamını bilen var mı? Bir şey
Tatlı derken hani ne kadar tatlılar gibi değil yani.
Aşkolar bunlar. Aşkolar işte cringe'ler.
Abi lütfen kapa.
Mezarlıkta aşkolar falan. Amına koyayım, bir konsept gibi bir şey bunlar ya.
Kur'an mı bu?
Yazıyor. Kur'an. Kur'ansa şu an çok
Kur'an. Baksanıza. Hayır ama şekil de var. Kur'an'da böyle şekil yok ki.
başka devamı var mıdır acaba?
Devamı.
Yarısı bak bu.
Bak başka şeyler de var. Aa, buraya ışık bakabilir miyiz? Bak, aa, baksana başka şeyler var.
Elleme bence. Hayır. Hayır. Hayır bence alma.
Ses geldi.
Ya ben aşırı korkuyorum.
Ses geliyor Gamze.
Bence bakmayalım. Burada da bir şey var. Özgür ya.
Şurada mavi bir şey var. Peçete gibi. Peçete değil.
Ananı sikeyim.
İnsan kafası var.
Şaka mı?
Fotoğraf, birinin
Buse eyvallah.
Ben elleme onu lütfen gider gidelim lütfen.
fotoğrafı. Birinin fotoğrafı, inanmıyorum. Buna bakmamız lazım.
Birisine büyü yap.
Lan ne bağırıyorsunuz?
Şey lütfen gidelim. Boş ver büyüyü falan.
Bekle.
Ne olursun gidelim. Kalsın orada, elleme bak.
Bakmayalım mı?
Çarpılacağız, deli misin? Lütfen gidelim.
Ama niye burada böyle bir şey var?
İnsan kafası vardı, gördünüz mü?
Fotoğraf var. Birinin fotoğrafı.
He amına koyayım, insan kafası var.
Alalım mı yanımıza?
Bakalım mı?
Bak büyülenirsen görürsün sen.
Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Alalım mı? Sen al.
Almam. Ben almam.
O zaman Mehmet kanka sen al.
Bakın birinin kafası var.
Elleyemez misin?
Ama yazık ya.
Ne Binali Yıldırım mı amına koyayım?
Mehmet bile korkuyor kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
Baksana birine büyü yapmışlar.
Adamı gözünden
Kolpa.
Baksanıza.
ilerlemişler biliyor musunuz?
Bu neden mesela gözleri yok?
Bu büyünün anlamını bilen var mı? Baksanıza araştırın.
Bu kesinlikle bir
Sen de
Lütfen bırak
büyü.
her yanında
Özgür.
Ve ellediğimiz
Bize de
durana kardeş deme lan o
için
bulaşabilir büyü bak.
zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz
ve burada başka kağıtlar da var. Biz hepsini
Ya her
olacaksın.
elledik.
Benim kitabımda ayıya dayı
mezarlıkta böyle mi ya? Her
Başımıza bir şey
demek yok
mezarlıkta böyle
gelecek.
oğlum.
şeyler var mı? Niye böyle şeyler yapıyorlar?
Ayının da dayının da.
Ya
Ya bulacağım ya bize musallat olursa?
ne yapıyorsun? Ya saat gecenin dördü.
Gamze ya bize musallat olursa?
Bir şey söyleyeceğim.
Ona dokunmamamız
Mesref kesene bereket. Bir dakika arkadaşlar, sizi biraz azat edeceğim ve gündüz sabahlayacaklar ya bunlar.
Keşke elleme.
Gündüz oluyor mu abi hiç? Hani sabaha kadardı?
bu kadar çok poşet olduğunu anlamadım.
Niye böyle, niye böyle değişik şeyler var
Alo
Burada bir şey mi var?
mezarlıkta?
Sedat, öncelikle senin an- senin de o arkadaşların da do alayını.
Bakayım. Göremiyoruz ki çok. Ha, kapakmış tamam. Of ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Gidelim buradan hadi.
Evet.
Bak bir balta sana dedim.
Hayır, otobüs geçiyor. Balta mı?
Hayır sana dedim. Bak balta.
Bu ne için?
Ve belki de eğer bu cesetse burada birisi bununla insanları öldürüyor olabilir mi?
Bu ne için? Bence burayı kazmak için. Bak burada da bir şey var. Hayır. Gamze hayır.
Ya ben çok korkuyorum lütfen.
İzleyenleri korkutma. Değil mi arkadaşlar bu?
Hayır sizi korkutmak için değil. Ben korkuyorum şu an ya.
Hayır, bu bence mezar kazmak içindir. Korkutma deyip
Mezar
Keşke harbiden bir katil falan çıksa. Anti-citizen eyvallah Mesref eyvallah. Ne olacak abi? Ne geldi? Keşke harbiden bir katil çıksa, işte erkeklerden öldürmeye başlayarak ilerlese ve harbiden izlesek bir şey ya bu aşkoları.
kazmak için buraya
bak burada bir şey gördüm dedim.
gül bırakmışlar.
Seni çok özledim yazıyor.
Ama çok kötü bir şey ya.
Bakın, alalım mı?
Hayır.
Göstermek için alalım mı?
Gösterelim ama geri bırakalım.
Bak, hem de gül o kadar da eski değil, yeni.
Kral Beyzo'nun ilk sezonu bitir bari.
Yani ne zaman bırakılmıştır?
Bugün ya da dün Bırakmışlar.
Aynen, birkaç günlük falan. Seni çok özledim yazıyor. Bu mezar da yeni belli ki zaten.
Sanki çocuk mezarı gibi biliyor musun?
Çocuk mezarından evet.
La kolpa bu arada la.
On dört kere sekiz S.
Böyle mezar mı olur birader?
Evet.
Küçük.
Evet. Gel bence o tarafa doğru gidelim.
Gidelim hadi. Ama çok korkuyorum.
Dikkatli ol, bir yere basma.
Bak yanlış anlamayın. Ölülerden değil, mezardan değil. Bir
Hani bak şu noktaya kadar videonun kurgu olup olmadığından hani şüpheye düşüyordum ama emin oldum arkadaşlar.
şey olmasından korkuyorum. Mezar karanlık ve
Şimdi emin oldum yani.
Sanki şurada bir şey var Gamze.
gece saat dört, anladınız mı?
Ne olabilir ki?
Her şey olabilir, açmayalım. Bunlar,
Tahta gibi.
Öpüyorum Sedom.
ay boş altı, altı boş.
Altı boş mu?
Altı boş.
Neden?
Normal değil bak, orada o naylonun olması, orada o neyse o deşecek şeyin olması, bunun altının boş olması normal değil, tamam mı?
Sa.
Ve hala biz bu mezarlıkta duruyoruz, sabaha kadar da durmak zorundayız. Biri geçti gibi geldi.
Hmm.
Durmuyorsunuz ki sabaha kadar.
Artık uyuyacak bir yer bulmamız lazım.
on dakika video çekmişsiniz, gidiyorsunuz sonra.
Nerede uyuyacağız?
Buraya doğru gidelim mi?
Emin misin?
Böyle iki mezarın arasında bir yere uyuyalım.
Bence neresi çok iyiydi biliyor musun? Şu girişteki yer. Bir şey olursa kaçabilmek için ve hala o enteresan gördüğümüz şeye
Girişteki yer çok korkunçtu ama. Ama o gördüğümüz şey oradaydı Özgür.
Arkadaşlar videoyu ne kadar beğendiğinizi söylerseniz e, geçebilirim videoyu. Belki.
o zaman ona bakmaya gidelim.
O zaman bakalım orada yoksa uyurum, yoksa uyumam.
Aradan bayağı zaman geçti.
Sen uyu, ben uyumayacağım ya da.
Belki de değişik bir ağaçtı, anladın mı?
E, beğenene kadar izleyeceğiz çünkü. Beğenseniz iyi edersiniz abi.
A B ne olur kapat yalvarırım.
O şekilde değişik duruyordu ve
O zaman oraya gidip bakalım ağaç var mı orada diye. Belki orada sandalye falan
hadi bakalım.
Biraz da betimleyin ne kadar beğendiniz arkadaşlar.
dokuz.
<laughs>
da olabilir bu arada, çünkü eğilmiş bir şey gibiydi.
Evet, eğilmiş gibiydi.
Nerede uyuyacağız?
Hmm.
Gel şu en son köpek mi acaba insan mı dediğimiz yere gidelim. Ondan sonra uyuyacak bir yer bakalım,
Bu kadar
Köpekse
tamam mı?
yeterli.
köpek de
<laughs>
Bak
saldırabilir bize bu arada.
Saat beni aşar.
o yoksa eğer artık...
Bir dakika, tamam, kapanışı görelim abi.
Saat beni aşar babacığım.
Bekle bekle.
Lan senin bacını,
Beni bekle.
Ya yeter ya.
<laughs>
Bekle bekle.
senin
Beni bekle.
Ne oluyor?
bacını.
Niye kaçıyorlar?
Şaka mısın?
Oturma oraya.
Hayır çıkamıyoruz. Bak iki tarafta da biri var Özgür. İki tarafta da sen oradaki kapı açılmıyor zaten. Oradan çıkmamız lazım her türlü.
O zaman çok hızlı koş.
Hazır mısın?
Aa!
Ya yeter koş. Ya yeter ya.
Bekle bekle. Beni bekle.
Geliyor, kaç.
<laughs> Abi gerçekten. Survival skill eksi bin amına koy.
Ay dur. Dur, yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar koşa koşa buraya geldik. Arkamızdan sanki biri kovalıyor gibiydi.
Nefes alamıyorum.
Ve ayağıma bir şey dolandı.
Kalbim nasıl atıyor bakın.
Bak sen hissetmedin.
Ben daha fazla kalamam mezarda zaten, Allah için gidelim.
Biri böyle sanki ayağıma böyle dokundu.
Bir daha girmem.
Bak Gamze böyle oldu.
Ciddi misin?
Evet.
Orada bir şey vardı.
Arka tarafa doğru çıkmaya çalışırken ve kaçamadık.
Videoyu izleyince göreceğim orada ne olduğunu. O ağaç değildi bence.
Arkadaşlar videoyu artık kapatıyoruz. Aslında burada kalmak istiyorduk ama gerçekten ben bu psikolojiyle kalmak istemiyorum. Zaten evim birazcık korkunç. O yüzden bence burada bitirmek daha iyi.
Sen bugün nasıl uyuyacaksın?
Bu şekilde bu kadar yapabildik.
Bence bitirelim. Ben aşırı derecede kötüyüm.
Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, nasıldı? Katlan arkadaşlar. Sağ olun. Ama bence dozunda bir cringe'di. Hani katlanılabilir bir cringe'di. En azından ben öyle buldum. Çünkü inanılmaz aşk o yani. Ben katlanılabilir buldum arkadaşlar.